Görsünler. O mutfağı özellikle çeksinler.
Devletimiz mağdurların yanında dursun. Buradaki mal varlığımı devletime bağış edeceğim ama hırsıza yedirmeyeceğim. Bunu duysun.
Hep aynı aynı fikirdeyiz.
Hepimiz aynıyız.
Aynıyız.
Hırsızlara bundan sonra yer yok. Hırsızlara bundan sonra yer yok arkadaş.
Yedirme.
Kaptırdık parayı fazla simide kaldık abi ya. Bu adam bizi mahvetti ya. Şuraya bak.
Burada biz bir otomobil fabrikası yatırımına başladık. Bununla ilgili iki yüz seksen iki milyon euro bir proje harcaması yaptık. Bu fabrikaya üç yüz elli milyon dolar para harcayacağız. Esnaf siftah yapamıyorum diyemeyecek. Satışını yapacak, evine güzel bir yaşam sağlayacak.
Kapis Gold Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fadıl Akgündüz'e teşekkür
Küçük hesaplar, belediye şunda bunda olsun değil. Tuncer Bey güzel bir şey söyledi. Sayın Selim Sadak Başkanımızın bu memleketteki en büyük icraatı buradaki barışı, huzuru Kürt, Arap, Türk arasında sağlamış olmasıdır. Başka hiçbir pazarlık yok, hiçbir derdim yok. Ben bu memleketin selametini istiyorum.
Evet var da abi. Patateslik. Şey yok. Yemek sıkıntısı yok yani. Eyvallah abi. Sen şimdi şey gel baret giy. Yelek giy.
Kaba inşaatın yüzde altmış bir buçuğu bugün itibariyle aldığım bilgiye göre e, bitmiş. Yani üçte ikisi aşağı yukarı. Aslında binanın e, kabası bitmiş vaziyette. Şu an e, inşaatın üçte ikisini e, bitirmiş vaziyetteyiz. Mimari olarak tabii çok e, farklılıkları var.